Hepinize merhaba arkadaşlar. Kriptonomi kanalına hoş geldiniz. Eğitim setimizin 32. videosunda MACD indikatörünü sizlere tanıtıyor olacağız arkadaşlar. Hemen teknik analiz kısmımıza gelip önce şimdiki grafiği, yani günümüzdeki grafiği açıp daha sonrasında MACD indikatörümüzü ne yapalım? Ekleyelim arkadaşlar. Arama kısmına MACD yazıyoruz. Bunu favorilere ekleyebiliriz. Daha sonra indikatörümüzü ekliyoruz. Şimdi indikatörüne geçmeden önce ne yapacağız arkadaşlar? Hemen olayını da anlatmadan önce indikatörün ayarlarına gelelim. MACD indikatörü 12 gün ile 26 gün üstel trendin, daha doğrusu ortalamanın 12 günlük ile 26 günlük ortalamanın, üstel ortalamanın bize karşılığını grafik üzerinde gösterir arkadaşlar. Buralara gördüğünüz üzere 0 var. 0'ın üstü olumlu, 0'ın altı olumsuz olarak algılanır ve eğer buradaki mavi çizgiler kırmızıyı yukarıdan keserse biz buna sat sinyali deriz arkadaşlar. Eğer mavi kırmızıyı aşağıdan keserse biz buna al sinyali deriz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şey sinyallerin yoğunluğu arkadaşlar. Bakın ne dedik? Mavi kırmızıyı yukarıdan keserse sat dedik arkadaşlar. Şurada mavi kırmızıyı ne olmuş? Üstten kesmiş ve bir sat sinyali gelmiş. Büyük de düşüş aslında yaşanmış. Bu önemli bir noktaydı. İkinci olan önemli nokta ise indikatörün neyidir arkadaşlar? Buradaki şu rengini değişelim. Çubuğumuzun rengini değiştikten sonra hatta birazcık da kalınlığını da değişelim arkadaşlar. Şunu sarı yapsak daha iyi olur. Bakın burada sat sinyali verdiğinde önemli olan nedir arkadaşlar? Buradaki yoğunluğudur. Bakın burada kırmızı, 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 daha sonrasında ne olmuş? Beyaza doğru kaymış. Yani yavaştan sat sinyali aslında erimiş arkadaşlar. Kendini hatta buradan al sinyaline doğru bırakmış. Şurada hatta al sinyali oluşmuş. Ancak gördüğünüz gibi işlem güçlü değil. Yani buradaki yeşil mumlar güçlü olmadığı için bu al sinyali ne olmuş? Çalışmamış arkadaşlar. Ancak sat sinyalinde mumların güçlü olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında yerini beyaza bıraktığında mumların sinyalin azaldığını görüyoruz. Bu MACD indikatörü bu şekildeydi arkadaşlar. Zor bir indikatör değil. Kolay bir indikatör aslında. Görmesi, yorumlaması da kolay bir indikatör. Tekrardan sizlere özet geçelim. Daha doğrusu tekrarlayalım. Mavi kırmızıyı yukarıdan keserse biz buna sat sinyali deriz. Mavi kırmızı aşağıdan keserse biz buna al sinyali deriz. Tekrarlamak gerekirse mavi kırmızıyı yukarıdan aşağıya keserse Al sinyali, mavi kırmızı, mavi kırmızıyı aşağıdan yukarıya doğru keserse biz buna ne deriz? Sat sinyali deriz arkadaşlar. Yani yukarıdan kastım sıfırın üstünden bahsediyorum arkadaşlar. Şunları bir temizleyelim. Net bir şekilde tekrar grafimizin başına gelip gösterelim. Sıfır noktamız bizim merkez noktamız. Mavi kırmızıyı yukarıdan keserse ne dedik? Sat dedik arkadaşlar. Yukarıdan kastımız hem sıfırın üzerinde olması, yani olumlu dediğimiz piyasada olması, hem de mavinin kırmızıyı yukarıdan bu şekilde kesmesi, ne dedik buna? Sat sinyali dedik arkadaşlar. Sıfırın altında ise, yani olumsuz bölgede ise mavi kırmızıyı aşağıdan keserse şurada olduğu gibi, o zaman ne dedik? Buna al sinyali demiş olduk arkadaşlar. Şimdi isterseniz örnekler kısmımıza devam edelim ve pekiştirelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir al sinyali hemen yakalamış olduk. Niye? Mavi kırmızıyı alttan yukarıya doğru, yani aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Şuradan bize alım sinyalini tam olarak buradan vermiş. Baktığımızda alt kısmı tam olarak bu mumda bize vermiş arkadaşlar. Daha sonrasındaki yükselişi görüyorsunuz. Sat sinyalini ise ne yapmış arkadaşlar? Burada bize vermiş. Ancak sat sinyalinde bir sinyalin yoğunluğu olduğunu görmüyoruz. Ancak al sinyalinde burada sinyalin yoğunluğu da bize eşlik etmiş. Gördüğünüz gibi yeşil mumlar bize sinyalin güçlülüğünü göstermiş. Daha sonrasında tabi beyaza dönüşmüşler. Buradan al sinyali verdiğinde almış olsaydık nereden baksanız Bitcoin'de %25'li bir kar yakalamış olurduk. Bu da altcoin'lerde haliyle %30'a, %40'a, belki de coin'den token'a %50'ye varan karlar demektir aslında. Hemen bir ne yapalım? Sat sinyali bulmaya çalışalım. Tekrardan böyle güçlü bir sat sinyali bulmaya çalışalım. İyi bir örnek açısından. Aslında buradaki örnek en güzel örnekti. Güçlü sat sinyali adına. Şu an zaten yakın zamanda da oluşan bir grafik olduğu için bunu göstermek daha faydalı. Mavi kırmızıyı üstten kesmiş ve sıfırın üzerinde dediğimiz gibi arkadaşlar. Sonrasında buradan sat sinyali verdiğini görüyoruz ve burada kırmızıların yoğunlukta olduğunu, daha sonra tabii yerini beyaza bıraktığını, buraların sat sinyali olmadığını da söyledik. Kırmızılar yoğunlukta olduğunda bu kısım ne dedik? Sat sinyali. Zaten burada da sinyali göstermişti bize. Tekrardan şurada da hatta iki kere arda arda verdiğini görüyoruz sat sinyalini. Bir burada, bir burada, iki burada arkadaşlar. Tam olarak burada. Daha sonrasında buradan satılmış olsaydı ne olurdu?
Yine yüzde, hatta şu dibe kadar çekelim, bu kısma kadar. Yine %20'lik bir zarardan kaçınılmış olurdu arkadaşlar. MACD indikatörü bu şekilde kolay, görmesi de kolay, yorumlaması da kolay, anlatılması da kolay bir indikatördü arkadaşlar. Hemen isterseniz birkaç örnek daha bulup videoyu hafiften sonlandıralım. Bakın burada ne dedik? Mavi kırmızıyı yukarıdan aşağıya keserse, mavi kırmızıyı yukarıdan aşağıya keserse biz buna sat sinyali deriz dedik arkadaşlar. Bakın mavi kırmızıyı burada yukarıdan aşağıya kesmiş. Tam olarak buraya denk gelmekte. Daha sonrasındaki düşüşü görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya doğru bir düşüş yaşanmış. Buradaki sinyalin ardından baktığımız zaman tam olarak burada bize sat sinyali vermiş. Yani bu mumda, yani buraya denk gelmekte, aşağı doğru göstermek gerekirse verdiğinde yine %28.69'luk bir zarardan aslında burada kaçınılmış arkadaşlar. MACD indikatörü bu kadar da anlatılması gereken, hem alıma hem satıma dair birkaç güzel örnek de yapmış olduk. Şimdi videoyu bitirme vakti arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. Ve Telegram grubumuza kesinlikle katılın arkadaşlar. Bunun açıklama kısmından linkine ulaşabilirsiniz veya yorumlar kısmından, aynı zamanda kanalımızın sağ üstteki Telegram butonundan da linkinden de Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Telegram'da aratarak da bu isimle aratarak da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın.